Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Bu kanalı yeni açtım. Bu kanalda çeşitli çeşitli aktiviteler yapacağız. Şimdi oyunumuza geçelim. Bizden bir şey istiyor. Gidelim. Geç ya. Oyun oynayacağım, beni izliyorlar, izliyorlar. Böyle sniper. Tamam. Evet, şimdi oyuna giriyoruz. Evet, haydi. Arkadaşlar reklam. <laughs> Arkadaşlar oyuna devam ediyorum. Bu arada bu ilk videom. Arkadaşlar en az 50 like gelsin. 50 like gelirse ve abone olursanız sevinirim. Şimdi hırsızları piv piv yapıp kafadan vuracağız hepsini. Hepsini vuracağız. Evet. Bir tanesi şurada. Bir tanesi de şurada. Bak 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 bak. Ben gördüm seni. Aha. Ulan ayağından vurayım. Bir tane daha vuramadım. Ayağından vurdum bir tanesini. Bir tanesini de şöyle. Of. Nasıl ölmedi o? Bilmem lazım senin birader. Bak. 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 Ne yapıyor? Bak bak bak. Gel. Aha bak. Hepsini işte. Lan. Hoppala. Bir tane daha vurdum. Evet. Çok hoppala. Abi ya. Neredesin sen? Öbürü. Öbürü. Lan aha. Gördüm. Şuradasın. Adam Spiderman'e bağlı diyor. Evet. Koşacaksın biliyorum. Koşacaksın. Abi yok böyle iş ya. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Hızlıca bir yere daha girelim. Arkadaşlar hangi oyunu oynayayım onu da sizler söyleyin. Yine nişancı olarak oynayacağım. Böyle geç reklamı. Tamam, devam edelim şimdi.
Evet arkadaşlar. Buradan güzel vururum. Şurada biri. Birini de görünmezlik. Evet. Ya kafaya denemem lazım, onu biliyorum. Tamam. Hoppala. Evet arkadaşım biri de şurada. Bir de şurada. Yani evet. Görünmez oluyor ya. Görünmez oluyor ya. Utanmadan görünmez oluyor ya. Çık şunun içinden. Çık. Çık. Utanmaz. Çık. Çık artık, çık. İçinde kala kala artık adamlar nefes alamadı ya. Vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar. Vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar. İlla kafaya mı gelmesi lazım? Adamların kolunun içine gire gire nefes alamıyorlar ya.
Kaydı sessiz yerlerde yap. Tamam, şarja koy. Tamam, daha sonra bakarsın, şarja koy.
Şimdi inşallah alırız ya. Evet şimdi bak bu maçta ikisini birden almayı istiyorum.
Kayıtlarını sessiz ortamda yap. Başka sesler karışıyor, dağılıyor insanlar. Anlıyor musun?
Evet. Adama mermi işlemiyor yani.
Yarısını onlarla
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka oyunlar oynamamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.